Çağırdın geldim. Yanmışsın.
Kaç gündür teknedeyim.
Çok vakit kaybettik Behlül, çok.
Bihter. Yapma.
Bak her şeyi hazırladım. Uçak biletleri, kalacağımız yerin resimleri hepsi burada.
Bihter. Seni aradım. Buraya çağırdım. Çünkü
Çünkü kararsızlıklar içinde gidip geliyorsun. Çünkü benim tarafımdan ikna edilmeyi, kurtarılmayı bekliyorsun. Elimden tutup hadi demeye cesaret bulmaya çalışıyorsun.
seninle vedalaşmaya geldim. Bugüne kadar değer verdiğim herkese, her şeye ihanet ettim ben. Sana haksızlık ettim. Acı çektirdim.
Hala çektiriyorsun.
Ben de bunun ağırlığıyla eziliyorum. Keşke her şey çok farklı olsaydı.
Keşke.
Etrafımıza yeterince zarar verdik. Tutkuydu. Çılgınlıktı yaşadığımız. Bitti. Bundan sonra bir tek hata bile olmasın. Lütfen.
Bu bir veda konuşması değil. Sen benim sorun çıkarmayacağımdan emin olmak için gelmişsin buraya.
Sorun çıkarmayacağını biliyorum.
O kadar emin olma.
Bunun için önünde diz çöküp yalvarırım istersen.
Nihal için değer mi buna?
Bihter. Beni sevmiyorsun. Öfkelisin. Nefret ediyorsun. Bunlar daha gerçek duygular. Ama sevmiyorsun.
Bunu ispat etmek için daha ne kadar gururumun üstünde tepineyim bilemiyorum. İstersen Nihal jüri olsun. Her şeyi anlatalım, o karar versin seni sevip sevmediğime.
Hayır. Benden intikam almak için ne olur Nihal'i kullanma. Bana şu anda ne söyleyeceksen söyle. Çekip gidelim hayatlarımıza. Ben Nihal'i bırakamam. Bu onu öldürür.
Ona hiç acımıyorum desem. Ben acılar içinde kıvranırken onun mutlulukla uçuşmasına dayanamıyorum. Peki o yaşasın diye bizi mi öldüreceksin? Gözlerin doldu. Bu yaşlar Nihal için mi benim için mi?
Özür dilerim.
Tamam. O zaman serbest bırakıyorum seni.
Bihter.
Kendini feda ettiğini düşünüyordum son ana kadar.
Bihter.
Ne kadar bencil olduğunu unutmuşum.
Yaşattığım her şey için özür dilerim senden.
Hı hı.